Tohumları bugün ısmarlıyoruz değil mi? Bileyim de ona göre bilgi vereceğim Yavuz Beylere. Ne de olsa bu sıralar seninle başladığımız toplantıları bitiremez olduk.
Yusuf Bey, sabah bindiğiniz balon için ödeme talimatı vermişsiniz. Kusura bakmayın, ben not almayı unutmuşum. Hangi balon şirketiydi acaba?
Bizim Turgutların şirketiydi.
Teşekkürler, tekrar özür dilerim.
Sen sabah balona mı bindin?
Evet.
Bana arkadaşımla karşılaştım demiştin.
Arkadaşımla karşılaştım, balona bindim. Her yaptığımın hesabını mı vereceğim?
Hayır Yusuf. Verme, istemiyorum.
Efendim?
Konakta durumlar nasıl? Ne yapıyor Yusuf?
Kız sen şaşırdın mı? Ne bileyim ben ne yapıyor? Adam başını mı tutuyor?
Haklısın teyze de ben de merak ediyorum. Bu sabah yaşadıklarımızdan sonra arar diye düşündüm. Ama ses çıkmadı hala.
Bekleyeceksin ortağım. Yusuf öyle her düm diyenin dümbeleğine düşseydi.
Of teyze ya. Bunca yakınlıktan sonra etkilenmiştir diye düşündüm. İnsan hoşlansa aramaz mı? Ne bileyim, belki de ben yanlış anlıyorum.
Bilmiyorum. Ben daha görmedim sabahtan beri ama gelmiş odasındaymış.
Betül hala orada mı peki?
Olma ama dakika ayrılmıyor kıçından. Münevver'in nişan işini konuşmaya gidecekler bu gece. Gelin gibi gidip baş köşeye kurulacak herhalde.
Yok. Yok, hoşlanmadı benden. Öyle olsaydı Betül'le dolanır mıydı?
Ne iyi ettin geldin Reşit amca. O gün sana adam akıllı teşekkür edememiştim.
Ne demek Havva kızım? Lafı mı olur? Zaten son geldiğinde at binmedin ki.
Doğru.
Sen atları severken o gün Yusuf Bey de gelmiş. Bizim Mahmut görmüş. Kapıda öyle durmuş durmuş. Sonra içeri girmeden gerisin geri dönmüş gitmiş.
Ben bir anneme bakayım. Afiyet olsun.
Kızım babanlara çay koydun mu?
Annem.
Dur kız, düşüreceksin beni. Ne oldu sana böyle eteklerin havalanmış?
Ben hani geçen gün Reşit amcaların oraya at binmeye gitmiştim ya.
Sen at binmeye.
Heh. Evet.
Kız sen korkardın atlarda.
O eskiden de annem. Şimdi çok seviyorum. Orada bir at vardı. Ben onu çok sevdim ama o bana yabancı durunca kaçıyor sandım. Reşit amcayla konuştum biraz önce. Kaçmıyormuş. O da beni seviyormuş.
At seni seviyormuş. Öyle mi?
Evet.
Tamam tamam.